Merhaba arkadaşlar. Bir tane Samsung S yedi aldım. Edge. Bunun bir sorunu var. Telefon doldurmuyor. Bakın hiçbir şekilde doldurmuyor. Ama şu arkasına baktım. Burası dolu. Pislikle dolmuş. Kullanma aldım. Bunu bir şimdi temizleyip tekrar deneyeceğim. Bakın bir olacak mı? Şöyle küçük bir tornavida aldım elime. Bunun yardımıyla şu arkasını temizleyeceğim. İçini. Zannedersem kablo tam yerine oturmuyor. Çok pislik var içinde. Bak bak bak. Oo, şu çıkan pisliğe bak. Bak. Bu hepsi buradan çıktı, çıkıyor. Ama şeye dikkat edelim. Bak. Şunun hepsi buradan çıktı. Telefonun şarj yapma imkanı yok. Bu şekilde olursa, çünkü kablomuz yerine oturmuyor bir türlü. Şöyle bir şu pisliği çeksenize. Şunu bak. Bu buranın içinde olduğu zaman bu kablo yatağına oturmuyor. Daha hala var içinde. Ama şeye dikkat etmeliyiz. Şarj yerine oraya hasar vermeden ucuyla bir temizlememiz lazım. Ah. Bak. Şuna bak. Şunun hepsi buranın içinden çıktı şimdi. Şimdi bir deneyelim bakayım ne diyecek. Eğer bu pislikten dolayı olmuyorsa şimdi olması lazım. Evet. Görüyor muyuz? Buyur. Görünüyor mu? Şarj aldı. Evet, şu anda şarjı alıyor. Şurayı bir göster.
Şunun hepsi buranın içinden çıktı. Şarj yerinin içinden. Kabloyu taktım. Şu anda doluyor. Daha önce hiçbir sinyal, hiçbir görüntü yoktu burada. Şu anda dolduruyor. Yani sorun şarj yerinde değilmiş. Şarj yerinin içindeki bu pislikten dolayı olmuyormuş. Toplu iğneyle biraz temizledim, taktım. Şu anda dolduruyor. Teşekkür ettim izlediğiniz için. Umarım size de yardımcı olur.